O çocuğun babası gerçekten kocam mı?
Evet.
Peki ne istiyorsun bizden?
Hiçbir şey istemiyorum.
O zaman niye gittin Bulut'a? Ne konuştunuz?
Sadece bilmesini istedim. Bir şey için değil. Sonradan karşıma çıkıp hak iddia etmesin diye. Bu çocuk benim. İkinizden de bir şey beklemiyorum. Babalık da istemiyorum ondan. Kendim büyüteceğim çocuğumu.
Bana bak. Aptal yok senin karşında. O çocuğu doğurmayacaksın.
Sen kim oluyorsun da bana bunları söylüyorsun ya? Bunun tartışılacak bir yanı yok. Hadi gidelim buradan hemen.
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Bak. Seninle uğraşacak ne halim ne de vaktim var. Ben kararımı verdim. Çocuğumu doğurmak için senden izin isteyecek değilim.
Peki. Madem öyle doğur. Ama bir şartım var. O çocuğu doğuracaksın. Sonra bana vereceksin.
Saçmalıyorsun sen. Delirmişsin sen gerçekten.
Madem o çocuğun babası benim kocam, sen bunu kabul ettiğime dua edeceksin. O çocuğu doğurup bana vereceksin. Başka şansın yok.
Saçmalıyorsun. O çocuğu doğuracağım ve siz de benden uzak duracaksınız.
O çocuğu bana vereceksin. Ben de seni affedeceğim.
Kimseye vermeyeceğim çocuğumu, duydun mu beni?
Bencil olma bu kadar. Ben senden sadece küçük bir fedakarlık istiyorum. Hem böylelikle çocuğunun da hayatını kurtaracaksın. Ha bir de şey, bana anne diyecek.
Bak. Sana son kez söylüyorum, iyi dinle beni. Yoksa çok fena olacak. Benim hayatımı kararttınız, sustum. Ama bu çocuk için var ya, yapmayacağım şey yok benim.
Çok korktun. Bak ben sana 2 gün süre veriyorum. Sen iyice bir düşün. Ya o çocuğu doğurup bana verirsin ya da bu doğum olmaz. Süren başladı bile. Düşünmeye başlasan iyi edersin. Görüşürüz.
Ha dur ya. Nereye gidiyorsun?